Başkentimiz Ankara'nın en büyük millet bahçesiyle buluşuyor. Burası şehrin tam merkezinde, başkentimize yakışan Türkiye'nin en büyük millet bahçesi. Millet Kütüphanesi, gençlerimiz ve çocuklarımız için oyun alanları, gösteri havuzları, biyolojik göletler, tohum merkezi, binicilik tesisi, paten ve kaykay pisti, bisiklet ve yürüyüş yolları, cami, çok amaçlı kültür merkezi ve 700 bin metrekarelik yeşil alanıyla Ankara'mızın Millet Bahçesi 7'den 70'e tüm halkımıza armağan ediliyor. Cumhuriyetimizin 98. yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle 28 Ekim'de gerçekleşecek olan açılış törenimize tüm halkımız davetlidir.